Her şey tek hücre ile başlar. İlk hücre bölünüp iki hücre olur, sonra onlar da bölünüp dört hücre ederler ve bu böylece sürüp gider. Yalnızca 47 bölünme sonrasında 10.000 trilyon hücreniz olur ve bir insan olarak ortaya çıkmaya hazır hale gelirsiniz. Hücrelerinizden gizliniz saklınız olmaz. Sizi sizden iyi tanır onlar. Her biri vücudunuzun kullanım kılavuzu olan genetik şifrenizin eksiksiz bir kopyasını taşır. Dolayısıyla sadece kendi işinin değil, vücutta yapılması gereken diğer tüm işlerin de nasıl yapılacağını bilir. Hücreleriniz hepsi de kendini sizin sağlığınıza körü körüne adamış 10.000 trilyon vatandaşa sahip ütopik bir ülkedir. Sizin için yapmayacakları şey yoktur. Düşüncelerinizi oluştururlar, ayakta durmanızı, ağlamanızı veya tembellik etmenizi sağlarlar. Yemek yediğinizde özlerini çıkarır, enerjiyi vücudunuza dağıtır ve atıkları uzaklaştırırlar. Sizi önce acıktırıp sonra tatlı bir tokluk hissiyle ödüllendirmeyi unutmazlar. Çünkü bu hissi yeniden yaşayabilmek için tekrar yemenizi isterler. Beyninizin sessizce dalgalar yaymasını, vücudunuzun görünmez formda kızılötesi ışımasını sağlarlar. Tehdit edildiğiniz an sizi savunmak için derhal harekete geçerler ve sizin için tereddüt etmeden canlarını verirler. Her gün milyarlarca hücreniz sizin için ölür ve bunca senedir onlardan birine büyük olasılıkla teşekkür bile etmemişizdir. Hücreler canlılık bakımından kelimenin tam manasıyla farklıdır. Deri hücrelerinizin hepsi ölüdür. Vücut yüzeyinizin her bir noktasının ölü hücrelerden oluştuğu düşüncesi biraz rahatsız edici olabilir. Eğer ortalama irilikte bir yetişkinseniz üstünüzde 2 kilodan fazla ölü deri taşıyorsunuz demektir ve bu deriden her gün birkaç milyar tanesi pul pul dökülür.
Evet, epidermisin stratum corneum olarak adı verilen dış yüzeyi bütünüyle ölü hücrelerden oluşmuştur. Yani sizi güzel yapan, sizi yakışıklı yapan hücrelerin aslında ölü olduğu düşüncesi biraz garip. Vücudunuzun havayla temas eden dış yüzeyi itibariyle aslında hepimiz birer kadavrayız. Ve dakikada 25.000, saatte milyonlara varan bir hızla vücudunuzun dış yüzeyindeki hücreler toza dönüşmekte ve dökülmekte. Evinizde elinizi tozlu bir raf üzerinde gezdirdiğinizde aslında sizden önce dökülen, size açtığınız birer yol aslında. Yani sessizce, sürekli ve durmadan toza dönüşüyoruz.
Çoğu canlı hücre bir aydan fazla nadiren yaşar ama dikkate değer bazı istisnalar da yok değildir. Karaciğer hücreleri bazı bileşenleri birkaç günde bir yenilense de yıllarca canlı kalabilir. Beyin hücrelerinin ömrü sizinkiyle aynıdır. Doğarken size 100 milyar kadar beyin hücresi verilmiştir ve ölene dek görüp göreceğiniz bu kadardır. Bu da saatte 500 tanesini kaybettiğiniz anlamına geliyor. Yalnız bu konu hakkındaki insanlar ve hayvanlar üzerinde yürütülen son çalışmalar, beynin az sayıdaki bölgesinin yetişkinlikte de yeni nöronlar ürettiğini ancak bu yeteneğin yaşla birlikte azaldığını gösteriyor. Beyin hücrelerinizin de bazı bileşenleri sürekli olarak yenilenir, böylece karaciğer hücreleri gibi onların da hiçbir kısmının yaklaşık bir aydan yaşlı olmasına pek ihtimal yoktur. Hatta hiçbirimizin vücudunda 7 yıl öncesine ait tek bir zerre bulunmadığını söylesek abartılı olmuş olmaz. Bize öyle gelmese de hücresel düzeyde aslında hepimiz genceciyiz. Mide duvarını oluşturan hücreler keskin metal bir bıçağı dahi eritebilecek güçteki hidroklorik asitle yıkanıp durdukları için sürekli yenilenmek zorundadır. Bu yüzden 3-4 günde bir yeni bir mide dokusuna sahip olursunuz. Bu şekilde vücudunuzda ölen hücrelerin sayısı öylesine olağanüstüdür ki sırf yerlerine yenilerini koymak için her gün yaklaşık 300 milyar hücre üretmeniz gerekir. Bu sayı neredeyse galaksimizdeki yıldızların sayısı kadardır.
Bir açıdan geldiğiniz ilk orijinal hücre vücudunuz daha oluşmadan yok edildi. Bir başka bakış açısıyla vücudunuzdaki tüm hücreler orijinaldir. Her iki durumda da kolunuzda, bacağınızda, gövdenizde veya iç organlarınızda işte bu benim ilk orijinal hücrem, ilk ata hücrem diyebileceğiniz tek bir hücre bile aslında bulunmamakta. Bunu anlamak için hücrenin bölünme mekanizmasına birlikte bir bakalım.
Hücre bölünmesi sürecinde bir hücreden iki hücre oluşur. Bu bölünmede bir hücre içindeki DNA eşlenir. DNA'nın iki kopyası daha sonra iki farklı hücre çekirdeğine ayrılır. Hücre daha sonra her biri kendi DNA setini içeren iki parçaya bölünür. Böylece birbirinin tıpatıp aynısı iki hücre eskiden birinin olduğu yerde oturuyor olur. İşlem simetrik olduğundan yeni hücrelerden birini orijinal hücre olarak ve diğer hücreyi sadece bir kopya olarak tanımlayamazsınız. Hücre bölünmesini bir müteahhitin eski evinden esinlenerek yeni bir ev inşa etmesi olarak düşünmeyin. Hücre bölünmesi daha çok bir müteahhitin eski evini ikiye bölüp her bir parçayı müstakil olarak bir eve dönüştürmesi gibidir. Yeni evlerden birini gerçekten orijinal ev olarak tanımlayamazsınız. İkisi de orijinal evin bir parçası. Ama aynı zamanda ikisi de değil. Çünkü orijinal ev ikiye böldüğünüzde yıkılmıştı. Durum hücre bölünmesinde de benzerdir.
Hayata tek bir hücre olarak başladınız. O ilk hücreyi vücudunuzu oluşturan trilyonlarca hücreye dönüştürdükten sonra tam işlevli, bağımsız bir insan oldunuz. Daha doğrusu ilk hücre, ilk hücre bölünmesine uğradığında yok olmuştu. Ama ilk hücrenin özü, sizin DNA'nız hücre bölünmesi sürecinde her iki kardeş hücreye verildi. Trilyonlarca hücrenizin tamamı tamamlanana kadar kim olduğunuzun özü her hücre bölünmesiyle birlikte aktarılmaya devam etti. Felsefi bir bakış açısıyla orijinal hücre tüm hücrelerinizde yaşıyor. İlk hücre, hücre bölünmesi sırasında yok edilmemiş olsa bile yaşamın normal aşınması ve yıpranması nedeniyle eninde sonunda yine de yok olacaktı. Vücudun neresinde olduklarına bağlı olarak neredeyse tüm hücreleriniz birkaç gün, birkaç ay veya birkaç yıl içerisinde ölür. Hücreleriniz sürekli olarak ölme ve yeni hücrelerle yer değiştirme halindedir. Sonuç olarak şu anda vücudunuzdaki hücrelerin çok azı 7 yıl önce sahip olduğunuz hücrelerin aynısıdır.
7 yıl önceki kendime dönüp bir bakıyorum ve gerçekten hiç alakam yokmuş, ne kadar değişmişim diyebilmeyi çok isterdim. Veya ister miydim bilmiyorum ama gerçek şu ki bambaşka birisine dönüşmeden tüm hücrelerim yenilendiği halde yoluna yine ben olarak devam etmesi muazzam bir şey. Yaşamını benim için var eden ve yine benim için sonlandıran tüm hücrelerime gönülden teşekkür ederim.